Herkese merhaba arkadaşlar. Muadili olmayan makalevari sohbetlerimize hoş geldiniz. Piyasalarda yeşillikler hakim. Tüm piyasalarda canlanmalar var. Bu yeşil hareketler nereye kadar sürecek? Önümüzdeki trend alanı içerisinde neler olacak? Hepsinden ayrı ayrı bahsetmek istiyorum. Çok güzel hareketlenmeler var. Altında olsun, gümüşte olsun, kripto para piyasasında ve Amerikan borsalarında özellikle pozitif yönlü hareketler var. Dolar endeksi çünkü gevşemeye devam ediyor bu alan içerisinde. Amerika tarafında Hazine Bakanı Yellen'ın açıklamaları var. Bugün Amerikan finans sistemi içerisinde bir problem görmüyoruz, sorun yok dediler. Ama riskleri de takip ediyoruz, risklerin farkındayız ve izlemeye devam ediyoruz dediler. Onlar burada problem yok diyorsa eğer bilin ki en büyük problem orada var demektir. Amerika'da ciddi problemler var, Fed'de ciddi problemler var. Gerçekten sıkıştıkları bir alandalar. Çok önemli tercihleri yapmak zorunda oldukları bir sürece giriyorlar en azından. Biraz sonra onlardan bahsedeceğim. Çok uç kararlar almak zorunda kalacaklar. Çünkü şu anda onların yaptığı faiz artışlarına artık piyasalar inanmıyor. İnanmıyor çünkü ufak ufak yukarıya doğru hareketlerin devam ettiğini görüyoruz. Yani burada yaklaşık 4 gün 5 gün sonra Fed 75 baz puanlık faiz artışı yapacak çok büyük ihtimalle. Buna rağmen piyasalar yükselmeye çalışıyor. Yani bu hareketler ne kadar fake ya da ne kadar doğru, bu konular üzerine biraz eğilmek istiyorum. Bir süredir zaten anlattığım bir şey. Merkez bankaları dolar satıyor. Merkez bankaları döviz satıp diğer ürünlerdeki ağırlıklarını artırıyorlar. Çünkü doların zirve yaptığı bir alanda normal şahıslar gibi, şirketler gibi merkez bankaları da en doğru şekilde portföylerini konumlandırmaya çalışıyor. Bunun da zaten etkisini, baz etkisini dolar endeksinde şu anda 113 seviyesinde bir hafta 10 gündür savaş verdikten sonra aşağıya doğru yaptığı hareketle görmüş olduk. 2 Kasım tarihini şimdiden not alın dostlar. O tarihte Fed faiz kararını açıklayacak ve çok büyük ihtimalle 75 baz puanlık bir artış yapacak. Peki bu piyasaları ne kadar etkiler ya da etkiler mi? Sorusuna cevap vermek gerekirse o gün piyasada manipülatif hareketler olacaktır. Yukarı aşağı atılan mumlar olacaktır. Ama piyasalar Fed'in hem 75 baz puanlık faiz artışını fiyatladı hem de bu faiz artışlarında üst çıtalara çıkma olasılığı olmamasını fiyatladığını düşünüyorum. Yani Fed bir süredir rutin şekilde 75 baz puanlık faiz artışı yapıyor ve piyasalar bu konuda bağışıklık kazanmış durumda. Burada Fed'in yapacağı iki tane seçenek var. Bunlardan biri 75 baz puanı bile piyasalar artık fiyatlamıyor, inandırıcı bulmuyor kanaatine varacak. Bunu da 2 Kasım tarihinde olacaktır muhakkak. Ama dozu daha fazla artırabiliriz dediğimiz seçeneği gündemlerine almaları Kasım'ın ikinci haftasındaki enflasyon verileri gelmesiyle birlikte olacak. Kasım'ın ikinci haftasında Amerikan enflasyon verileri beklentilerin üzerinde gelirse eğer Burada doz artırma ihtiyacını gündeme alacaklar. Bu sefer 100 baz, 125 baz puan gibi faiz artışları yapabilmeyi gündeme alacaklar. Ya da ikinci yol dediğim şey, önümüzde gelecek olan o enflasyon verileri beklentilere paralel seviyelerde gelirse eğer, FED'den bir süredir beklediğim bir açıklama vardı. Enflasyonla yaşamayı öğrenmeliyiz şeklinde bir açıklama yaparak faiz artışına bir süre ara verebilir. Yani şu anda temel olarak planlanmış faiz artışlarında Fed'in önümüzdeki yılın kalan iki toplantısında 125 baz puanlık bir faiz artışı yapılması planlanıyor. Yani 75 baz puan Kasım'da, 50 baz puan da Aralık'ta gibi. Yani bu ihtimal dahilinde de enflasyonun beklentilerin üzerine çıkmaması durumu söz konusu olması lazım ki Aralık'ta 50 baz puanlık faiz artışı gelsin. 50 baz gelirse Aralık'ta ne olur derseniz, faiz artışındaki o hızın düşmesi bile piyasalara olumlu yansıyacak. Hani sonuçta elbette faiz artışına devam ediyor ama tüm piyasalarda dipleri bulmuş, diplerde mücadele eden bir piyasa var. Ve globalde birçok üründe örneği görülmüş, kalıplaşmış bir temel vardır. Short squeeze derler. Bu işlemde diplerde olan, değerini yitirmiş ve önümüzdeki dönem içinde değerlenmeyeceği kanaat getirilen hisselerde, ürünlerde büyük yatırımcılar, godaman dediğimiz yatırımcılar büyük short pozisyonlar alırlar. Ve onlar bu short pozisyonları alırken alım baskınlığının tamamen tükendiği bir noktada küçücük bir haber akışıyla bir alım baskınlığı oluşur ve sonrasında bu kar topu gibi büyüyerek devam ederse bu shortların tasfiye edilmesiyle sonuçlanır ve bazıları short pozisyonlarını erken kapatmaya da başlar ve teorik olarak da bir short pozisyonun kapatılması aslında tersine bir işlem yapmayı temsil eder. Yani siz örnek olarak söylüyorum, bir hissede short pozisyonunuz varsa o pozisyonu kapattığınızda aslında piyasaya alım emri gider. Elinizde 1000 dolarlık Tesla short pozisyonu varsa bu pozisyonu kapattığınızda 1000 dolarlık Tesla almış olursunuz aslında. Bu kripto para piyasası için de geçerli. Yani bu shortların sıkıştırılması dediğimiz şey herhangi bir üründe ya da piyasada diplerin oluştuğuna kanaat getirildiği bir ortamda küçücük bir alım baskısı ve sonrasında gelen küçük olumlu haberler silsilesine bakar ki bu süreç içerisinde de bu short squeeze dediğim olayın tüm piyasalar adına yaşanabileceği bir alan içerisinde olduğumuzu düşünüyorum. Derseniz ki olumsuz haber akışı çok. 2023 yılı içerisinde resesyon bekleniyor. Rusya, Ukrayna'ya, Çin, Tayvan'a gibi savaş ortamları da söz konusu. Resesyonun ortaya çıkması, enflasyonun düşmemesi vesaire, işsizliklerin de Amerika'da özellikle artma olasılığının çok fazla olduğu bir dönemden geçiyoruz ve bu bahsettiğim olumsuz şeyleri de elbette bir kenara atmıyorum. Burada en azından bu trend alanı içerisinde 1-2 aylık belki çok güzel bir trend yaşatılabilir en azından. Ve piyasalara baktığımda yükselen yapılar oluşmaya başlamış teknik olarak. Temel seviyede de bazı mazeretlere ihtiyaç var. Ve yeniden düşüş trendlerini konuşabilmemiz için bu anlattığım temel mazeretleri elbette tekrar gündemimize alabilmemiz için o teknik yapıdaki yükseliş yapılarının bozulması lazım. Şu anda teknik yapıda piyasalarda olumlu görünümler devam ediyor. Bu altında, gümüşte ya da kripto para piyasasında, borsada Amerika'da hepsinde geçerli bir durum. Bu short squeeze dediğim olayda tüm piyasalar adına sert yükselecek dediğim bir hareket alanını bize temsil eder diyebiliriz. Şimdi dolar endeksinde bakınız teknik görünümlerde hepsi bariz bir şekilde kendini gösteriyor. Dolar endeksinde bir süredir 113'lü seviyelerden aşağıya 110'lu seviyelere bir hareket beklentimi anlatmıştım. Buradaki kırılım özellikle çok önemli. 110 seviyesinin altında kafasını aşağıya sarkıttığı anda piyasalarda çok daha sert yükseliş hareketleri görülecek ve bir şekilde 113'lü seviyelerden tepki yemiş bir dolar endeksi var. Bu teknik olarak diğer tüm piyasalar adına olumlu bir veri ama buradaki kırılımın da gerçekleştiğini görmek lazım trendlerin devamlılığı adına elbette. Bunun etkisini bakınız ons altın tarafında mesela gördük. Ons altın burada ikili dip yaptığı şu alanda, bu alana zaten ulaşmasını bekliyorum ama önemli olan buradaki kırılım demiştim. Burada bu kutu içerisine girip daha sonrasında da bugün itibariyle en azından bir kırılım yaşadığını görüyoruz. Buradaki dip alanı kendince teyit ettiğini gösteren bir hareket oldu. Çünkü ilk olumlu sinyal, ilk olumlu kırılım bu alan içerisinde bu alan oldu ve 1700 dolar seviyesi üstünde de bayağı bir direnç seviyesi olduğunu düşünmüyorum bu alan içerisinde. Eğer buraya şurada yaptığı hareketler gibi tekrar tırmanırsa burada kabaca %10 gibi bir yükselişi daha rahat bir şekilde yol alacağını düşünürüm. Gram altın tarafında elbette etkisini gördük. 1000 TL seviyesine ulaşmış durumda kemik fiyatı bankalarda 1010'lu seviyelerin üzerine çıkmış durumda an itibariyle ve yaz başından beri gelen bu zigzaklı fiyat hareketinde kırılımın gerçekten sert olacağını düşünüyorum. Bu alan 3 defa test edildi ve 4. kez bu alana doğru hareket ediyor. Daha kısa vadeli bakış açısıyla takip edenler için burada 975-85 seviyesi hala destek ve 1020 TL seviyesi kabaca direnç alanı olarak görülebilir. Bankadan bakıyorsanız 1030'lu 1035'li seviyeler gram altında direnç işlevinde olduğunu söyleyebilirim. Artık alsat makasları o kadar fazla ki alsat makaslarını da ekstradan anlatmaya çalışıyorum. Gümüşün gram tarafı da benzer yapıda ama gram altından daha fazla potansiyelli olduğunu da bu bölgede söyleyebiliriz. Elbette risk oranı da gram altından biraz daha fazla. Çünkü çok ciddi bir sıkışma yaşadı. Bu sıkışma sonunda da son videoda değerlendirdiğim alanda söylediğim gibi bu 10.95-11'li seviyeleri kendine gümüş destek edindi. Burada gram altından daha agresif bir tepki aldığını gördük. Son birkaç gün içerisinde bu hareketi yapmış oldu gümüşün gram tarafı. Çünkü ons kapısında dip destek alanlarında ciddi bir akümülasyon yaşadı ve üst direnç alanı anlamında da önünün bayağı bir açık olduğunu düşünüyorum gümüşün. Zaten bu önümüzdeki günler içerisinde bu kırmızı kutuya ulaşması önümüzdeki günler içerisinde içten bile değil. Bu hareketlerin devamlılığını gösterecek şey ancak bu kırmızı kutu üzerinde tutunduğunda bariz bir yükseliş hareketi başlayacak. Sert yükselecek diyebileceğimiz her türlü ürün içerisine dahil olacak gümüş diyebilirim. Bakınız S&P'de yukarı yönlü hareketler devam ediyor. Amerika'da Dow Jones'a bakıyoruz. Dow Jones da destek seviyesinden tepki aldı ve Bir süredir yukarıya doğru zorlamaya devam ediyor. Yani teknik açıdan görünenler bunlar. Teknik açıdan fiyatlamalar çok güzel. Sadece yatay giden dolar TL var. Dolar TL'nin de zaten özel sebepleri var bu alan içerisinde. Özel sebep dediğimiz burada bariz bir satış baskı alanı içerisinde. Ama aynı durum Euro tarafında yok. Euro dolar paritesinde şu kısa vade zaman dilimi içerisinde değerlendirdiğim alandan bakın şu kutuya ulaşıp kırıldıktan sonra da 1.03 seviyelerine hareket gelebileceğini anlattım. Bu hareket şu alan itibariyle yaşadığı yükseliş trendinde sürekli olarak Euro soranlar için en azından sepetlerinde Euro ve dolar şeklinde paçal yaparak değerlendirmek daha makul olacaktır. Çünkü bu yükseliş hareketini tamamladıktan sonra Euro'da yeniden dolar karşısında değersizleşme durumu söz konusu olacaktır diye düşünüyorum. Ama TL tarafına baktığımızda 18.56 seviyesi üstünde bir tutunma çabası var. Bu Euro TL paritesinde bir yükselişi işaret eden bir alan olduğunu söyleyebiliriz. Bu alanı zorluyor ve günlük kapanışla birlikte maalesef TL'nin hem Euro hem de dolar karşısında yeni bir yükseliş trendi yaşayabileceğini işaret eder. Euro tarafında bu sinyal var. Muhtemelen Euro'dan gelen sinyal dolar TL'de de aynı etkiyi yaşatır diye düşünüyorum. Şu yorumumu söylemek isterim ki dolar endeksi gevşese de TL tarafında gevşeme beklentim yok. Genel çerçevede piyasalara baktığımızda hareketler, görünümler gayet olumlu. Gram altın, gram gümüş gibi değerlendirme yapanların bu süreçte birkaç gündeki bu yeniden yukarıya doğru hareketlenmesi en azından rahatlatmıştır diye düşünüyorum. Dip destek dediğim alandan pozisyon alanlar en azından bu son dönem içerisinde yeni pozisyonlar alanlar bile bir şekilde bu ürünlerde karlılıklarını yaşayacaktır. Borsa İstanbul dip olarak anlattığım alandan itibaren %30 %35'lik bir yükseliş yaşadı bu alan içerisinde. Bu bölgeye kadar geldi. Burada kısa vadeli bir gevşemeyi konuşabilmek için 3900 seviyesi altında bir kırılıma ihtiyacı var. Yani burada bir kırılım gerçekleşirse eğer şu seviye itibariyle bu bölgeden yeni alıcıları toplayacaktır Borsa İstanbul tarafı diye düşünürüm. Eğer burada bir kırılım gerçekleşirse bu bölgede yeniden pozisyon alınıp yukarıya doğru hareketlerin tekrar başlatılmasını piyasalara gösterirler diye tahmin ediyorum. Yeni pozisyon değerlendirmesi yapabilmek için kısa vadeli gevşemeleri, kısa vadeli gevşeme alanlarını takip edip değerlendirmek en makul seçenek. Her zaman anlattığım gibi. Kripto para tarafında Bitcoin güzel bir yükseliş alanı yaşadı. Dünden beri özellikle sürekli olarak yukarıya basılan bir hareket alanını çiziyor Bitcoin ve bu alan içerisinde benim şu beyaz düşen trend kırılması itibariyle bir pozitiflik olduğunu anlatıyorum. Retest yaptılar. Bu alanda biraz bastılar, yordular derken bir haftalık 10 günlük bir süreçten sonra dolar endeksinin de elbette gevşemesinin etkisiyle yukarıya Bitcoin'in hareketlendiğini gördük bu alanda. Yani daha önce de söylediğim gibi bu kırılımın, buradaki hareketliliğin bize Bitcoin'de 28 binlere kadar giden bir trendi izletebileceğini düşünürüm. Bahsettiğim short squeeze hamlesinde kripto para tarafı adına da düşen pay bu olmalı en azından. Böyle bir yükseliş hareketi yaşanması çok olağan. Buradaki bulunduğu alan içerisinde de 21.400 21.700'deki bu direnç alanının önemli olduğunu düşünüyorum. Destek anlamında da 20.285 seviyesi kabaca bu alan içerisinde bir destek haline gelecek gibi görünüyor. Henüz yeni bir kırılım gerçekleşti bu alanda. Bu bant alanı içerisine kendini atmayı başardı. 20.000'lerin üzerinde tutunmaya çalışan bir Bitcoin var. Zaten bir süredir teknik anlamda bir pozitifliğin olduğunu anlatıyorum. Umarım bu hareketlilik Bitcoin tarafında devam eder. Tether dominasyonunun bulunduğu alanda zayıf olduğundan bahsettim son videoda. Bu da bir etken de elbette. O da aşağı doğru bir kırılım hareketi gerçekleştirdi ve bu bölgede 7.21 seviyesinin altında şu anda an itibariyle ve bu bölgede 4 saatlik kapanışlar henüz gelmedi. 4 saatlik kapanışların da gelmesiyle birlikte alt alanlara kadar devam etmesi çok muhtemel. Yani dolardan Bitcoin'e ve altcoin'lere daha fazla geçişleri temsil edecektir bu gevşemenin devamının olması. Demirbaşlardan hareketin devamlılığı için söyleyebileceğim şey Ethereum mesela çok soruluyor. Ethereum'un burada 1390-1428 seviyesinde bir direnç alanı vardı ve bu direnç alanını Ethereum aşmış durumda. Bu alan artık Ethereum'un bu alan içerisinde destek konumunda olduğu bölge ve buradan yukarıya yaptığı hareket alanında da 1720 dolar seviyesine kadar bir direnç olduğunu düşünmüyorum Ethereum'un. Bu alan içerisinde herkesin değerlendirdiği, aldığı, tuttuğu projeler muhakkak vardır. Genel bağlamda Bitcoin üzerinden ben örneklendiriyorum. Nasıl ki Borsa İstanbul'da endeksi anlatıyorsam kripto para piyasasında da Bitcoin ve Tether dominasyonu gibi alanları takip etmek lazım. En azından trendin akış yönünü bilebilmek için ya da demirbaşlar diye tabir ettiğim altcoin'lerdeki durumlara bakmak lazım. Ethereum güzel bir kırılım yaşamış ve o alanı destek haline getirmiş. Bitcoin bulunduğu alanda pozitif hareketi olduğunu gördük ve Tether dominasyonu da gevşeme eğilimi devam ediyor. Yani velhasıl teknik anlamda her şey gayet güzel. Çok basit temel mazeretler gerekli ki bu alanda short squeeze dediğim olayın daha fazla hissedilebilir şekilde yaşanması, daha pik mumlar piyasaya gösterilebilir diye düşünüyorum. Pozitif hareketler, pozitif trendler bu alan içerisinde devam ediyor. Bu pozitif safta durmaya devam ediyorum. Bu nedenle trendin akışını bozabilecek herhangi bir bilgi, temel ya da teknik bir veri olursa elbette değerlendireceğiz. Zaten sürekli olarak videolarda güncelleme yapıyorum. Şimdilik bu kadar dostlar. Kanalıma abone olup bildirimleri açmanız kendinize yatırım tavsiyesidir. Gelişmeleri gelişmeden bildirebilmek niyetiyle yeniden görüşmek üzere.